Hadis-i şerifinde buyurduğu devam eden sadaka. Yani insan öldükten sonra üç şeyi arkasında amel defterinin kapanmamasına vesile olur, sebep olur. Nedir o? İnsan öldüğü zaman kendisi namaz kılamaz artık. Kendisi oruç tutamaz artık. Kendisi sadaka veremez artık. Ama bu kendi yapamayacağı amellerin dışında kendi evlatlarının veya kendisinin yaşarken yaptığı bazı şeyler bunun amel defterine sevapların gelmesine, sevapların devam etmesine sebep olur. Bunlar nelerdir? Birinci madde, devam eden sadaka nelerdir? Bir insan cami yaptırsa, çeşme yaptırsa, ağaç dikse veya Kur'an talebelerine Kur'an-ı Kerim dağıtsa, bir ev yaptırsa veya bir evlenecek bir çiftin düğününü yapsa, talebe okutsa, bir yetimhane yapsa, bir aşevi yapsa, bu yemekler dağıtıldıkça, cami ayakta kaldıkça ya da ağaçlar büyüdükçe, diyelim ki 50 senelik, 100 senelik ağaçlar var değil mi? Çınar ağaçları. Bu ağaçlar ayakta kaldıkça bu kişinin defterine sevaplar gelmeye devam eder. Bu kişinin defteri dolmaya devam eder. Allah izin verirse. İkinci hayır, SADAKAYI CARİYE, hayırlı evlat diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hayırlı bir evlat bıraktığınızda, o evlat hayırlar yaptığında da ne oluyormuş? Soyu için hayırlar yapan evlattan da sadakalar, sevaplar gelmeye devam eder. Çünkü onu hayırlı yetiştirdin ve topluma hayırlı bir evlat kazandırdın. Bu da senin en büyük sadakandır. Faydalanılan ilim diyor. Bir eser çıkarttığınızda toplumun insanların faydalandığı, insanlar o eserden faydalandıkça da SADAKAYI CARİYE devam etmektedir arkadaşlar. <clears throat> Veya bu ilimde talebeler yetiştirdiğinizde, o talebeler devam ettiğinde, o kendi çıkarttığınız ilim ile, o düstur ile, o talebelerin öğrettikleri, yaptıkları, anlattıkları, insanları teşvik ettiği, yani haber aldım bugün yine bir yurt dışından bir kardeşten. O kadar insan tesettüre girdi, o kadar insan namaza başladı ki diyor. Hocam aklınız şaşar diyor. Yaptığınız, anlattığınız hiçbir şey boşa gitmiyor. İnsanlar birbiriyle paylaşmaya devam ediyorlar ve tövbeye dönmeye başladılar, dönüyorlar. Size haberi gelmese de bilmeseniz de çok büyük şeylere vesile oluyorsunuz diyorlar. Elhamdülillah gayemiz, amacımız da zaten.